Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videoma hoş geldiniz. Normalde bu Hardcore'un ikinci <laughs> bölümü olacaktı. Ben size bir beş on dakika önce bir kayıt açtım. Fakat bir tane iskeletin ok atması sonucu yüksekten düşüp öldüm. Allah'tan başlangıçtı. Pek bir şey kaybetmedik. Ha, birazcık kuş falan eğitmiştim. Papağan bulmuştum. E, Onu eğitmiştim. Yanımda geziyordu. Biraz da elmas mı elmas bulmuştuk. Başka pek bir önemli bir şey yoktu. Ya bir dur da şuradan çıkalım ya. Şu karşıda köy var. Oraya bir gidelim. Hatta şurada kırık bir tane portal var. Onu açalım şansımıza. Şansımıza Allah'tan şey bir köy çıktı da yeni haritada. Bir de portal. Pek bir şey kaybetmeyiz. İçinde güzel bir şey varsa inşallah. Ben hemen oralara gidip geleyim. Portala geldik de umarım böyle hoş, bizi mutlu edecek bir şey vardır. Altın bloğu yok sanırım. Kürek, altın, bir sürü demir parçası. Ha, kırılmazlığı var. Bunlarda ne var? Verimlilik. Oo, servet. Ama kürekte servet ne işe yarayacak? <laughs> Kürekte servet ne işe yarar? Burada güzel hayvanlar var. Şurada da güzel bir köy var. Bu köyü bir yağmalayalım. İyi pancar var. İnşallah havuç ve patates de vardır. Şöyle alayım. Şunları topla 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 topla. Şu tohumu da al. Güzel. Zırhımız var. Evleri kontrol edelim. Sandıkları falan. Hepsinde yok gerçi de. Diğer köylerde renkli renkli diye şeyler. Yataklar. Bunlarda niye renksiz beyaz beyaz? Zevksiz bunlar. Bu ne ya? Kedi küçücük. Bir tane renkli varmış. Bu neci? Haritacı herhalde. E, bu evin kapısı nerede?
Ha, bu şeyci. Şu üstte demir ocağı var. Burada iki katlı bir ev var. Şu patates mi? Yok. Değil. Bu ne yapıyor be? Sandık. Güzel. Patates ve şey var. Tek eksiğimiz şu an bir havuç. Havuç da bulursam her şey tamam olmuş oluyor. O zırhlar var. Epey bir zırhımız oldu ama deri. Şu üstteki evlere de çıkayım ben. Umarım burada güzel bir şey vardır ya. <laughs> Yani seti tamamlamış olduk. <laughs> Oyunun başında set tamamlandı. Şunların içinde hiçbir şey yok değil mi? Olsa şaşırdım. Hmm. Kendime aşağıdan bir tane yatak alacağım. Şu saman bloklarından birkaç tane alıp ekmek yapıp gideceğim arkadaşlar. Şimdi bu golemi öldüreceğim. İstemeyerek de olsa. Ama öldüremem şu an. Heh. Dur üstüne çıkayım. Lan niye gidiyorsun? Gel. Şu toprak nerede? Heh. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle şöyle yapacağım. Böyle böyle <laughs> döveceğim. Yoksa bizi öldürür bu. Tabii ki böyle vurmak işe yaramıyor ama. Olsun, beş demir beş demirdir arkadaşlar. Ya bir tane de çiçek bırakıyor ya. Kaç demir verdi? beş. Hemen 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 bir tane kazma şuradan. Hızlı oynayacağım. Bir tane kazma yapalım. Nerede ya? Hop. Kazma tamam.
Bunu da kıralım. Yanımıza alalım. Bunu niye yaptım? Şu yatağı da alayım. Uyuruz. Ne diyordum ya ben? Söyleyeceğim lafı unuttum. Ha, uyuyacağım. Yatak uzakta değil ya. Yakında. Ha, uyu. Bunları alalım. Gidelim artık. Düz bir yer bulmaya çalışacağım. Buralar düz değil. Aa, bunun tepesinde de varmış yer. Neyse. Gidelim biz. Biraz taş, biraz taş. Arkadaşlar ben görüntü modunu normal şeyde kullanıyordum ya. Ben de diyorum niye bu böyle cansız? Oyunun kendi süslü şeyini aldım. Renkler biraz daha canlandı. Size güzel bir görüntü vermeye çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ama bunların rengi de bu kadar böyle değildi ya. Grimsi bir şey var gibi. Arkadaşlar tam da istediğim gibi bir düz alan sonunda buldum. Niye düz alan aradım sürekli? Yani yavaş yavaş gelişeceğiz. Yer düzelmesi, düzeltmesi ayrı bir olay. Ayrı bir zorluk. Aa, burada da köy var. O köye de bir uğrayalım. Sonra kendimize minik bir ev yapalım. Hatta belki köyün yanına yaparız evi. Sonradan buralara geliriz. Bu ilk geldiğim benim köyüm ya. Dönüp dolaşıp yine aynı yere mi geldim ben? Evet. Burası bizim ilk geldiğimiz yer ve et şu karşı dağları falan gezmek yerine etrafını falan gezdim. Düz yer bulamadım. En son burayı bulduk ve burası yine aynı yer. Ah ah. Karşıda bir büyücü var. Bunu alt edebilir miyim?
Oh. Bunun hasarı ne ya böyle? Ölme, ölme, ölme. Oy. Ne kadar süresi var? E, süresi yazmıyor. Şuradan bana herhangi bir şey saldırsa öleceğim. Yok, bir daha calda öldürmem. <laughs> Neyse, ağaç keselim. Bu nasıl ev ya? Kapısı falan garip. Harbi garip bir evmiş. Hiçbir şey mi yok ya buralarda? Aa, var. Bilinmeyen üç tane harita ve pusulamız var. Şunları neye atabiliriz? Şöyle basit şeyleri atabilirim. Ama üç taneymiş zaten bizde ya. Şunlar dursun. Şunları at. Şunu şunu at. Tamam. Ha, haritacısı şeyi bura. Arkadaşlar oyunda hatadan dolayı mıdır bilmiyorum ama tam burada köyler yol falan yapmış. Hatta buraya doğru da iniyor. Herhalde en son burası. Böyle bir yer kalmış. Buraya bence güzel bir dağ evi yapabilirim. Arkadaşlar şöyle dağ evi yapacağız da bu da biraz zor ya. Tıp tıp tıp. Hmm. Şunu kır, şunu kır, şuradan yapacağız.
Sonra buradan böyle. Bakayım oldu mu? Yani şöyle de koyarsam olmadı. Değil mi? Orayı iki blok yapmam gerekiyor. Şurası gibi. Arkadaşlar ana taslak bu şekilde. Şunları yıkayayım. Hop. Şöyle de yıkayayım. Bunları düzelteceğiz. Böyle kalmayacak. Hatta ben düzeltleyip göstereyim. Abi şu zombinin <laughs> üstünde bir tane küçük zombi vardı. Sırtında taşıyor. Bakın taşıyor. Öldüler. Onlardan kaçtım biraz önce. Ve ilk defa böyle bir şeye şahit oldum. Zombinin üstünde zombi var. Bu arada arkadaşlar, ha, oraya çıkmadan ben biraz da şuradan şey toplayayım. Kum. Çünkü cam yapacağız. Camlar eriye dursun arkadaşlar. Yapım bu şekilde. Camla kapatacağım. Hatta şuradan da giriş yeri olsun. Önceki seri hatırlayan arkadaşlarım varsa yapmıştım böyle bir ev. Şura giriş kısmı olsun. Şöyle. Kazma da kırıldı ha. Tamam, buraları düzeltiriz. Şimdilik böyle bir olsun. Camlarımız. Camları şu şekilde dizeceğim. İçeriye. Dışarı yaparsak hata olacak. Şöyle. Ve geri kalan her yeri camla kapatacağız. Yani çok da zor bir ev değil. Basit ve görüntüsü hoş. Bunun görüntüsünü çok beğeniyorum. Bakalım. Bence hoş.
Bura böyle bir dursun. Şuraya da a, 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 kapı giriş yapacağız. Hatta bunu bir kademe daha açayım ki neden olduğunu da hemen anlarsınız. Şöyle elimize kazmamızı alalım. Şu şekilde heh, kapımız kaldı. Kapıyı yapalım. Kapı buradan olacak. Tamam. Sonracığıma şu şekilde yapsam ve şu üste tam üstüne koysam kapı girişi. Bence hoş oldu. Hatta şunu da kırayım. Bu böyle kalsın. Şunu da kırayım. Hı. Bence tatlı oldu ya. <clears throat> Güzel. Hatta şunları bu şekil değil de diğer şekil koysak sanki üste çıkıyormuş gibi. Şöyle eğilsem. Şuradan da şöyle koysam. Ve şunun arasına bir tane daha koysam. Mükemmel. Bence hoş. Bilmiyorum beğendiniz mi siz de. Benim hoşuma gitti. Zaten burayı <laughs> yapmış oyun kendisi. Dümdüz bir alan var. Burayı çok güzel değerlendiririm. Zahmetli de olmaz. İlk evimiz burası. Bunun için tabii ki de hatta tablo için ama yün lazım. Yün yok. Şu sandığımız var mıydı bizde? Sandık yok. Biraz sandık yapalım. Şu şeyleri ye- yerleştirelim. Şu yatağımızı, şunu bunu. Yatak şimdilik şu köşeden şöyle olsun. Bir adet bundan alalım. Çalışma masası. İki adet sandık yapacağım. Ha, yetmedi. İki adet sandık. Aslında şunları kırabiliriz de.
Şöyle ayrı ayrı bir o köşe bir bu köşe koyayım. Yeterli. Aslında şunları da kaldırabiliriz diyeceğim de. Bunları ben sonra ayarlarım arkadaşlar. Oraya ne hoş olur. Tahtam hoş olur diye hallederim ben onları. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.